Aşağıdakilerden hangisi bir araştırma sorusudur? Müzik dersimiz hangi gündür bir araştırma sorusu değil. Müzik öğretmenimizin soyadı yine bir araştırma sorusu değil. Müzik öğretmenimizin en sevdiği müzik hangisidir araştırma sorusu değil. Araştırma yapabileceğimiz bir grup var üzerinde ve bir sorumuz var. Bu durumda bu bir araştırma sorusu. Doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı. Yaman yapacağı bir araştırma için yukarıdaki anketi hazırlamıştır. Bu anket için kullanılan araştırma sorusu aşağıdakilerden hangisi olamaz? Soru çözmeyi en çok sevdiğiniz ders hangisidir? En çok hangi dersi seviyorsunuz? Hangi dersten kursa katılmak istersiniz? En çok hangi tür kitapları okursunuz? Baktığımızda soru çözmeyi en çok sevdiğiniz ders hangisidir oluyor. En çok hangi dersi seviyorsunuz şeklinde bir soru olabilir. Hangi dersten kursa katılmak istersiniz olur ama en çok hangi kitap, hangi tür kitapları okuyorsunuz? Ee, bu araştırmayla ilgili değil. Burada çünkü derslerimiz verilmiş, kitaplar değil. Bu durumda doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı. Bir otomobil galerisinde aylara göre satılan otomobil sayıları aşağıdaki nesne tablosunda verilmiştir. Her bir görsel dokuz otomobili temsil etmektedir. En çok otomobilin satıldığı ay kaç otomobil satılmıştır? En çok otomobil Temmuz ayında satılmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane görselle e, gösteriliyor. Her bir görsel dokuz otomobildi. Bu durumda altı ile dokuzu çarparız. elli dört olarak buluruz. Doğru cevap seçeneğimiz C şıkkı. Bir otomobil galerisinde aylara göre satılan otomobil sayıları aşağıdaki nesne tablosunda verilmiştir. Her bir görsel dokuz otomobili temsil etmektedir. Yaz mevsiminde satılan toplam otomobil sayısı kaçtır? Yaz mevsiminde bakalım, Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarını bulmamız gerekiyor. Haziran ayında iki, Temmuz ayında altı tane görselimiz var. Ağustos ayında da üç. Toplarsak on bir. on bir tane görselimiz var. Bu durumda dokuz ile çarpacağız on biri. Her biri çünkü dokuz otomobil temsil ediyordu. doksan dokuz otomobil sayıldı, satıldığını görürüz. Doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı. Satış temsilcisinin sattığı her bir ürün için alacağı prim ücreti tabloda bir ay boyunca sattığı ürün sayısı aşağıdaki sütun grafiğinde verilmiştir. Buna göre satış temsilcisi yaptığı satışlardan toplam kaç lira prim almıştır? Ee, yirmi beş tane kazak satmış, on lira prim alacak. yirmi beş onu çarparız o zaman. iki yüz elli lira oradan geliyor. otuz tane ayakkabı satmış, her birinden yirmi beş lira alacak. otuzda yirmi beşi çarparsak yedi yüz elli lira da oradan geliyor. on beş tane mont satmış, kırk lira alacak.
Çarparsak altı yüz lira doğrudan geldi. Toplayalım. yedi yüz elli, iki yüz elli ve altı yüz. Toplarsak bin altı yüz lira yaptı. Bu durumda doğru cevap seçeneğimiz A şıkkı. Yukarıda bir basketbol maçında oyuncuların attığı sayılar verilmiştir. Tabloya göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Efe ve Ali dışında aynı sayıyı atan oyuncu yoktur. Bakalım, Efe ve Ali dışında on dört atan bir oyuncu yok. Bu ifademiz doğru. En düşük sayıyı atan iki oyuncu arasındaki fark üçtür. En düşük sayıyı atan iki oyuncu arasındaki fark Arda ve Buğra. yediden dördü çıkarırsak üç oluyor. Bu ifademiz de doğru. En çok sayıyı atan oyuncu Tarık'tır diyor. Evet, on beş sayı atmış. Efe ve Ali'nin attığı sayıların toplamı Buğra'nın attığı sayının beş katıdır. Efe ve Ali'nin attığı sayıların toplamına bakalım. on dört ile on dördü toplarsak yirmi sekiz yapıyor. Buğra'nın attığı yedi idi. yirmi sekizi yediye bölersek dört olarak buluruz. Yani dört katı beş katı değil. Bu ifademiz yanlış. Bu durumda doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı. Aşağıdaki grafikte beş markette bir günde satılan ekmek sayıları verilmiştir. Buna göre bu markette bir günde satılan toplam ekmek sayısı kaçtır? Ee, Efe markette altı yüz ekmek satılmış. Ece'de dört yüz. Sizin markette yedi yüz. Bizim markette beş yüz. Kerem markette dört yüz. Toplayalım artık. altı ile dördü toplarsak on, yedi eklersek on yedi, beş eklersek yirmi iki, dört eklersek yirmi altı oldu. iki bin altı yüz bulduk. Doğru cevap seçeneğimiz A şıkkı.